Evet hanımlar, merhaba, hayırlı akşamlar herkese. Bugün çok güzel bir kız çocuğumuz için çantamızla başladık. Size uzun bir aradan sonra farklı bir tasarımla çıktım karşınıza. Şöyle şık kız çocuklarımız için bayramımız da geçti ama bir kurban bayramımız daha geliyor. Size çok, çok güzel bir kız çocuğu çantamızla geldim. Farklı, stickerlı, boncuklu, çocuklarımızın seveceği şekilde şöyle çantamız. İçinden de bir tane tokamız çıkıyor. Nasıl isterseniz bakın. Çok da basit, çok da güzel. Gönlünüze göre. Saplarımız ince. İçine her şeyi koyup taşıyabileceği kenarlarımız fırfırlı. Bundan toka da yapabilirsiniz aynı. Kendisinde eğer çok ufak da böyle bir anlatmak istersek hemen anlatalım. Bir tane de yapım aşamasında olanımız var. Şu şekilde ortaya sticker koyuyorsunuz. Bunu ütüyle de yapıştırabilirsiniz, dikebilirsiniz de. Bakın. Zaten 10 tane ikili trabzanla başlıyoruz. Genişletebildiğimiz kadar genişletiriz. İster sticker, isterse farklı şeylerle süsleme yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. İplerim farklı. Bir tanesinde birazcık kalın ipim. Şunda görünüşten de bellidir zaten. Şunda da birazcık daha ince. Boncuğum farklı bunda da. Bakın. Boncuklarım farklı. Bunda da farklı. Birinde normal yuvarlak boncuk, birinde de olips şeklinde oje halkalı. Değişik. Çantalarımız çok şık. Farklı bir model. Kız çocuklarımızın gerçekten beğenerek ve ben de istiyorum diyerek birazcık yaramazlık yapacaklar sanırım. Eğer sormak istediğiniz sorularınız varsa bir dahaki videomda tamamen beraber yapmak artık niyetiyle mi diyeyim, beraber yaparız, anlata anlata sonra sonra sizin sorduğunuz sorularla beraber yaparız. Siz sorun, ben hem yanıtlayayım hem anlatayım. O bölümde ayrıntılı anlatalım. Bu tokasıyla birlikte her şeysiyle, sapımı, çantamızın sapıyla, tokalarımızla farklı bir bakış açısıyla geri geldik. Herkese hayırlı akşamlar diyorum hanımlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.